Güneş battıktan sonra hava iyice soğudu. Kendimize uygun bir yerde bulamadık ateş yakabileceğimiz. Ekip de birazcık üşüdü. Hakikaten güneş battıktan sonra 10-15 derece birden soğumaya başladı. Arkadaşımın bir evi, şu gördüğünüz ev. Ekip de daha fazla üşümesin diye bugün burada kalmaya karar verdik. Yemeğimizi de burada yapacağız. Oo, şahane. Etraftaki lambaları biraz. Lamba dediğim mumları birazcık yakalım, ışıklandıralım. Çok güzel. Şahane. Ekiple bu gece burada misafir olacağız. Burayı da aldığımız gibi bırakıp gideceğiz. Ne niyetle çıktık yola ve nereye geldik? Sağ olsun Mehmet bize bu soğukta yol gösterdi. Karakış'ta böyle bir evde en çok sevdiğim şeylerden biri de dışarısının da içerisi gibi buz gibi olmasıdır. Ama o sarı ışık veren gaz lambası ve mumun ışığı bir anda insanın içini ısıtır. Sonra bir de ocak yanmaya başlayınca günün bütün ağırlığı üzerinize çökmeye başlar ve içinize de tatlı bir huzur gelir. Ateş her zaman iyidir. Dağda her daim ocağın yanacak derdi rahmetli dedem. Belki onunla yaşadığımız anıların etkisi vardır ama ateşin etrafında olan her insanın ruh halinin bir anda nasıl değiştiğini ve sakinleşebildiğini de çok gözlemledim. Bütün gün yorulduk ve ekip de ben de kurt gibi acıktık. Fazla da rehavete girmemek gerek. Şimdi yemek zamanı, hadi bakalım.
Dışarısı buz gibi, içerisi sıcak, karnımız aç. Şimdi ekiple kuzu haşlama yapacağız. Şimdi bunun da tarifini her zaman uğradığım bir yer var. O kadar lezzetli kuzu haşlama yapıyor ki içerisindeki bütün malzemeler böyle adamın ağzında eriyor. O eti yerken bile, onun lezzetini hissederken bile acayip bir ruh haline dönüşüyorsunuz. Sürekli yerdim. Artık dedim ki bana bunun tarifini ver, nasıl yapıyorsun? Güzelce anlattı. Ben de söylediği malzemeleri güzelce listeledim, yaptım. İlk defa deneyeceğim şimdi. Ama dökümün içerisinde, şunun içerisinde deneyeceğim. Güzelce malzemeleri aldık. Közün üzerinde şahane olacağını düşünüyorum. Öyle olacağını hissediyorum. Ekip de aç. Yapması o kadar kolay değil. Biraz uzun zaman alacak. Ama sabırla onu yapıp bekleyeceğiz. Arkasından da böyle afiyetle tabak tabak yiyeceğiz. Doyana kadar. Üniversite yıllarımda samimi olduğum Düzceli bir arkadaşım vardı. İsmi Erkan. ODTÜ'de işletme okumuştu ve memleketine dönüp hayvancılık ve kasap işi yapacaktı. Bu babasının eski mesleği. Sağ olsun beni Bolu'da öyle bir güzel esnaf lokantasına götürmüştü ki bir gün buluştuğumuzda orada yediğim kuzu haşlamanın tadını başka hiçbir yerde bulamadım. Ve her geçişimde mutlaka o lokantaya uğrar, yer öyle giderdim. Ercan Usta bana tarifini verdi ve şimdi onu yapıyorum. Hadi hayırlısı bakalım, tadı nasıl olacak? Bunda malzemelerin kalitesi önemli olduğu gibi pişirildiği ateş ve pişirme süresi de lezzeti değiştirirmiş. Of of of. Şahane. Soğanın kokusu da sinmiş bir güzel. Şimdi bunun üzerine havucu bir doğrayalım. Havuç şimdi ona hafif kırmızı renk verecek. Suyunu sarartacak. Limon. Limonu kabuğuyla beraber doğra demişti. Suyunu da sıkalım şöyle.
Şahane. Maydanozla patatesi daha sonra atacağım. Şurada bir parça, bir tane şekerim olacak. Onu at demişti. Bir şeker. Biraz da tuz. Bu da yeter. Suyunu da sıcak su. Of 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 of. Şahane. Önce şunu bir düzgünce koyalım. Oh. Dökümün de özelliği bu. Hem üstten hem alttan benzer sıcaklıkta eşit pişecek güzelce. Oy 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 oy. Bak. Of, koku mis. Verilen sürede en son artık şahane. Şöyle bir bakalım. Of. En son yumurtanın sarısı ve birazcık unla ve çok az da limon suyuyla biraz da su ekleyerek üzerine terbiyesini yaptım. En son terbiyesinden sonra şu suyun bir tadına bakalım. Nasıl olmuş? Of, şu kıvama bakın. Yalnız tadını bana bunun tarifini verdi artık. Dağda favori yemeklerimden bir tanesi oldu. Allah'ım ne güzel yemek ya. Şimdi ben bir parça alacağım. Ondan sonra ekibime vereceğim geri kalan kısmını. Şöyle.
Ekibimin önünde artık fazla yemeğe dayanamayacağım. Bunu onlara veriyorum. Yemeğe devam edeceğiz. İnsan her ne kadar dağda bir yerde bir evin içerisinde olsa da yine de arada kafasını dışarı çıkarıp bakmak istiyor. Şöyle bir gökyüzüne, yıldızlara. Temiz havayı solumak istiyor. Herhalde şehirde en çok özlediğimiz şey uzaktaki yeşile, maviye, yıldızların net olduğu pozisyonda gökyüzüne bakmak. Ayı seyretmek.